Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Raft oynuyoruz. Evet, bu bir suda hayatta kalma oyunu. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, yani uçak var herhalde, uçaktan düşeceğiz. Evet, uçaktayız dediğim gibi. Evet. Bir tane çocuğumuz var. Amına kodumun çocuğuna bak nasıl uyuyor. Vay orospu çocuğu, uçak düşecek birazdan arada. Ananı sikeyim, ne oluyor? Kemer tak, kemer tak abi. Of, abi yarrağımı oğlum uyansana. Amına kodum çocuğu da yatıyor. Hadi oğlum gidiyoruz abi. Hadi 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 oradan, hadi oradan, hadi oradan. Ananı sikeyim. Düşmemişiz daha. Ananı sikeyim. Oğlum uçağın hepsi nerede? Aha. Kardeşim. Oğlum. Abi bir dakika. Ne yapacağız şimdi? Oğlum kaç tane şey var ama bakayım bu ne? İnsan kalacağımız, yapacağımız şeye gider, bizimki amına koyayım vere carcut marcut gösteriyor. Bu ne lan? Bu ne diyor? İngilizce bilmiyorum abi. İngilizce bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi? Ne? Ne? He, şunları tutacağız biz bununla. Ha, tuttum. Ne verdi? Neredeyse. Değişik bir şeyler verdi abi. Şimdi abi şunları tutabilir miyim? Aha, aha, aha. Amına kodum, bu ne tahta verdi. Abi bak. Buradan variller gidiyor. Bunları toplayalım. Bir şeyler yaptım ama. Bir şey verdi, bir şeyler verdi. Oğlum uçakta bunlar ne yaparsınız siz abi ya? Kaç model uçak? Evet abi. Şunu şuraya alalım. Konuşamadım bir an. Çok mutluyum abi. Şöyle bir adaya gelmişiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bak gördüğünüz gibi saat kaç? Bunu yaptık mı biz ya? Bu ne?
Aa, bunun için bu yiyecekler lazım. Bunları ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Bunun nelerimiz var? Evet, bunlar var. Bu ne? Oo. İp lazım. Hemen ip yapalım abi. Craft. Craft. Tamam abi. İki tane daha lazım. Bize ne lazım o zaman? Şunları toplayalım abi ilk baş. Al. Şu speed midir, spider midir ne, ondan lazım. Tutuyordum abi ya. Tuttum abi. Gel. Amına koyayım, bunu buradan almak yerine. Bir şey aldım. Bilerek almadım. Geldim. Çek. Çek. Çek amına koyayım. Orospu çocuğu. Çok yoruldum. Çok yoruldum. 34 çekerken bu kadar yorulmuyorum. Amına koydum. Çok sinirliyim abi bu oyun ya. What? Evet, suya giremiyoruz. Ha, bu arada bu oyun arkadaşlar multiplayer de oynuyor. İndirmek isteyen varsa açıklamaya linkini koyabilirim derken bir şeyler oldu. Açıklamaya linkini koyabilirim. Orada indirirsiniz abi. Oğlum ben ne yapıyorum? Bir dakika, ben ne yapacaktım? Ne? Ne? Yapalım. Koyarken ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bir tane daha yapabiliyoruz mu? Bize azıcık daha ip lazım. Bize 4 tane var. Yani 2 tane yapabiliyoruz ama. Bize 4 tane daha lazım. Ne vardı abi? 4 tane daha var. Tamam. Buraya girelim. Yapalım yapabildiğimiz kadar. Adamımızı büyütelim abi. Burada yaşayacağız çünkü. Uzun bir süre. 2 tane daha vardı. Oğlum bir şeyler geliyor, 2 tane var. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Hayır. Oğlum gidiyordu. 10 tane daha var. Oha. Evet. Oğlum ben bu oyundan bir bok anlamadım lan, normal mi? Bir şeyler yapıyor muyum ben? Biz yemek yemek var mı bu oyunda? Ha var bak, orada açlık şey var.
Abi ilk baş adamımızı büyüterek geçinelim derken gidiyor. Yani aldım abi. Seni de aldım. Hiç kendimi yormadım. Hemen ip yapalım abi. Abi adamımızı büyütebildiğimiz kadar büyüteceğiz. Bunlar ne ya? Her neyse değişik bir şey bunlar. Zamanı geldi mi öğreniriz. Şimdi biz ne yapacaktık? Ne yapacaktım lan ben? Şunu da alalım da. Buraya girelim. Bundan buraya koyalım. Oğlum niye bu kadar az yapabiliyoruz ya? Şimdi abi örs yerine yine girelim. Bir şeyler yok. Başka ne yapabiliyoruz? Bu ne? Bu ne? Bu ne? He, ocak. Anladınız mı espriyi? Ocak. Ocak başında bir gün, bir gece. Orospu çocuğu. Suya da giremiyoruz. Amına kodumu. Ne diyor bu? Bir şeyler diyor mu? Şundan da yapalım abi. Canım ondan ister. Ne? O da su toplama şeyi mi? Çok mantıksız bir şey olmuş abi. Bir şey yok. Oo, palta, palta. Palta ne amına koyayım, balta. Su içtik abi. Bu ne işe yarıyor? Ona ne? Az daha kasılalım. Oh my god. Sabe man. Şunu yakala. Oğlum ikisini birden çeksem ne güzel olur lan. Gidiyor abi. Buraya lan. Git. Şunlardan lazım bize bak. Şunu tutalım. İşler gidiyor abi.
Tuttum tuttum kaç tane verecek? 5 tane. Biz bunu tam mı koyacağız, ne yapacağız? Bir de balık istiyor. Hemen buna bir kova yapalım. Kovaya koyduk. Bir de su istiyor. Vay orospu çocuk. Neyse. Oğlum tahtanın içinden suyu nasıl alıyorum? Ne olacaktı? Ha, anladım. Tuzlu suyu normal suyu çeviriyoruz. Bak burada tuz birikiyor. Burada da normal su oluyor. Anladım anladım. Oğlum ya. Çok kötü oldu bak bu. Suyu hemen alırız. Ben diyorum suyu alırız. Balıklarını alırız. Bizim oyun amına koyayım, bizi suyu neden böyle manasını götten sikeyim. Ama oyun süper abi. Sizlere de tavsiye ederim. Belki sponsor olur ileride. Olur mu sizce? Olmaz ya. Abonem yok benim. 10 abonem bile yok lan. Evet. Seri zaman abi. Kaç dakika kalmış? 10 saniye kalmış. Çok merak ediyorum. Bence tadı bok gibi olacak. Bu ne? Oğlum tip ne? Amına koydum sen uçaktan. Sen uçaktan düştün. Senin amına koyayım ben. Az böyle oynayacağım ya. Şimdi suyumuzu aldık. Şunu da tutalım abi. Oğlum çok tutuyor. Fıstık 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 fıstık. Ya oğlum. Şimdi ne yapalım? Bakalım. Ne yapabiliyoruz? Bunu yaparız herhalde. Bunu yapacağız abi. İlk baş ip yapalım. Craft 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 craft. Çağ çağ. Bu ne? Bir tane yapalım bakalım. Hemen abi. Buraya şunu alalım. 4 tane daha verdi. Ben buraya girelim. Ça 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 ça. Buradan bunu alalım. Buraya girelim. Şöyle.
Pezevenk. Vermiyormuş. Bak bu verecek. Oğlum. Gidiyor. 3. Son bir tane daha lazım. O da şunda vardır herhalde. Yolumu yeme. Çektim. Ama bakın yanından gidiyor abi, üstüne takılıyor. Ben bu oyunu anlamıyorum. Bak. Güzel oyun abi. Hakkını vermek lazım. Şuradan az daha toplayacağım. Birer birer uğraşmaya gerek yok. Çarp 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 çarp. Buraya gelelim. 1, 2, 3. Oğlum çok güzel lan adam. <gasps> Kırılmış. Ne? Bir şey alacağız biz. Vallahi bir şey alacağız. Sallıyorum hemen abi. Bu ne? He. Bu saldırı. Kanca yapmak için şöyle. Bize ip lazım. Ay ananı sikeyim. Koşturalım etrafa. Hayır. Hayır. Olamaz ya. Boğazını sikeyim. Morallerim bozuldu. Buraya gelmesini bekleyeceğim. Buradan alacağım, bir şey yapacağım. Gel oğlum. Gel. Tamam. Oh be. Oğlum korktum lan ben. Allah'tan yanımıza kadar geliyorlar bazı sağlık şeyler. Baba bak. Hemen kasılalım az. Arkadaşlar bunun devamı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız bak abi. Görüyorum izleyip izleyip geçiyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Ayıp la. Çek. Tuttum abi, tuttum abi, tuttum abi.
Şunları toplayalım abi. Şunlar daha çok önemli. Şimdi bunu kullanması lazım. Bir değişik bir şey. Bundan yapmak için. Oğlum şuna bak. Her şeyimiz var. İpimiz yok. Oğlum daha neler neler var burada. Şuna baksana. Bu ne? Sandık. 7. seviye olmamız lazım. Biz kaçı seviye Allah bilir. <clears throat> Çek. Çek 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 çek. 31 çeker gibi çek abi. Hayır. Gitme turnam. Vuracaklar. Oğlum bunu hiç fark etmem mi? Tahta geçmiş oldu elimize. Tamamdır abi. Ya. Amına koyarım ben. 15 oldu o ye. Akşam oluyor, ne yapacağız? Akşam bir şey saldırmaz değil mi? Sudan çık. Korkuyor. Korkuyor. Ne yapacaktım lan ben? Yapacağım şeyi unuttum. Çok güzel. Hayır. Olamaz. Şundan bir tane daha yapacağım ya. Bir iki tane yapacağım. Koyacağım abi. Ben kaçıncı seviyeyim? 6. seviyeyim. Evet, şurada yazıyormuş. Kocaman yazıyormuş, ben görmüyorum. Gözlerim kör biliyor musun? Hem renk körü hem aşk körü. Çok güzel bir kafiye oldu. Gel bil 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 bil. Hayır abi ya. Sen ne yapacaksın ben götüme mi sokayım? Sokabilirim aslında. Tam bilmem. <laughs> Espri olsun diye anladınız. Kesin yanlış anlaşıldı. Anladım ben.
Bunları kaçırmamam lazım, çok yakın. Abi açıklamasını okudum ben bunun. Çok güzel oyun diyorlar da. Harbi çok güzel oyun da çok zor ya. Ya. Bir taneden bakmaz. Oğlum bu ne? Topla topla topla. Yeah. Abi tuttum tuttum tuttum. Çek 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 çek. Bırak. Tutacağız, tutacağız, tutacağız. Çek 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 çek. Bırak. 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 Şurada bir şey var abi. Ne? Bu ne abi? Bende iki tane var. Ne boka yaradığını bilmiyorum. Benim yemeğe ihtiyacım var abi. Onun için olta yapacağız. Oğlum bayağı oldu lan. Aman koyayım, çok saçma. Olta için ip yapmayayım abi. Sikeyim böyle oyunu. Oltam nerede lan benim? Şunun yerine koyalım. Şimdi abi bak izleyin, balina tutacağım balina. Bak abi. Nasıl çıkaracağız bunu? Oğlum nasıl bir dakika? Oğlum çok zor. Balina nasıl balina? Balinaya bak balina. Bir dakika. Bir dakika. Mutlu oldum ya. İlk defa balık tuttum. Benim arkadaşım bu sanki o. Boş ver. Ha. Bağıramıyorum arkadaşlar. Evde uyuyorlar. O yüzden böyle modülasyonsuz konuşuyorum. Craft craft. Aa, 7. seviye olmuş. Dur bir dakika. Şunu yapacağım ki. Sırf merakımdan yapıyorum.
Yeter herhalde ya. 4 4 8 yapar abi. 2 tane yapabiliriz. Karnım da acıkmış ya. Su da alalım hemen şuradan. Bir dakika. Güzel oldu bak. Mesela bu fazla eşyaları buraya koyabiliriz. Bir de kova diyor. 8 seviye oldu. Koy bakalım abi. Tabletimizi de yiyelim abi. Ya bir tane yeter işte biliyor musun? Tamam. Evet, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız evet, kanalıma abone olmayı, like atın, yorumlarda yazın abi. Bir dakika. Şurada bir şey yapacağım. Evet. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Oğlum bu tarafa gel lan. Her neyse.